Herkese merhaba arkadaşlar. Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Gate nokta io borsası üzerinden Cocos Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Ama henüz Gate nokta io borsasına üye olmadıysanız videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak veya şu an ekrana gelen linke tıklayarak kolay bir şekilde üye olabilirsiniz. Gelin Cocos Coin'imizi alım veya satım yapmadan önce CoinMarketCap'te inceleyelim. Evet arkadaşlar, Cocos Coin'imizin sağ tarafta güncel değerini görmekteyiz. Şu an bir virgül kırk üç dolar seviyelerinde. Sağ tarafında ise artışını veya düşüşünü gösteren yüzdelik grafiğimiz mevcut. Onun hemen altında ise bu grafiğin Bitcoin olarak görünümü, onun bir altında ise bu grafiğin Ethereum olarak görünümü mevcut. Hemen sol tarafta ise Cocos Coin'imizin sıralaması mevcut. Buradan Cocos Coin'in kaçıncı sırada olduğunu görebiliriz. Biraz daha aşağı indiğimizde ise Cocos Coin'in güncel grafik şeması mevcut. Bu şemayı bir günlük, bir haftalık, bir aylık veya üç aylık olarak ayarlayabiliriz. Bu şemalar bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü Cocos Coin'e yatırım yaparken bu şemaları incelememiz lazım. Bunun sebebi ise Cocos Coin'in ne zaman düşüşe geçtiğini, ne zaman artışa geçtiğimizi gösteriyor bu şemalar. Bu yüzden de CoinMarketCap bu şemaları bizim için üç farklı şekilde sunmakta. bir. Price şeklinde, iki. Market Cap şeklinde, üç. Trading View şeklinde. Gördüğünüz üzere Trading View'den incelemesi biraz daha kolay. O yüzden size tavsiyem bir coin'e yatırım yaparken Trading View şemasını incelemenizi öneririm. Evet arkadaşlar, biraz daha aşağı indiğimizde ise Cocos Coin hakkında bilgi içeren yazılar mevcut. Bu yazılar şu an İngilizce. Bunları Türkçe'ye çevirmek için de üst tarafa çıkıyoruz. Sağ üst köşede bulunan İngilizce kısmına tıklayarak arama yerine Türkçe yazıyoruz. Türkçe dil seçeneğini seçiyoruz. Gördüğümüz gibi sayfamız Türkçe'ye çevrilmiş bulunmakta. Şimdi arkadaşlar ben size buradan nasıl Gate nokta io borsasına geçeceğimizi anlatacağım. Üst tarafta bulunan piyasa kısmına tıklıyoruz. Açılan sayfada Cocos Coin'in satıldığı güncel borsalarımızı görmekteyiz. Bu borsalar içinde kullanımı en kolay borsamız Gate nokta io borsasıdır. O yüzden ben de size buradan nasıl Gate nokta io borsasına geçeceğimizi anlatacağım. İkinci sırada bulunan Gate nokta io borsasının yanında bulunan Cocos U S D'ye tıklayarak direkt Gate nokta io borsasına geçiş yapabiliriz. Gördüğünüz gibi direkt bizi Gate nokta io borsasına attı. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Cocos Coin'imizi Gate nokta io üzerinden alımını veya satımını yapmaya. Üst tarafta bulunan alsat kısmına gelip Spot Trading'e tıklıyoruz. Daha sonra açılan sayfanın sol tarafında güncel coin'lerimizi görmekteyiz. Arama kısmına alım veya satım yapmak istediğimiz coin yazıyoruz. Cocos Coin. Karşımıza Cocos U S D C çıkmakta. Buna tıklıyoruz.
Yine açılan sayfada Cocos Coin'in güncel değerini görmekteyiz. Hemen sağ tarafında ise yine artışını veya düşüşünü gösteren güncel yüzdelik grafik şemamız mevcut. Hemen alt tarafında ise yine bizi güncel grafik şemamız bekliyor. Artıya basarak yakınlaştırabilir, eksiye basarak ise uzaklaştırabiliriz. Yine bu şemayı da bir günlük, bir haftalık veya bir aylık olarak ayarlayabiliriz. Hemen sağ tarafında ise emir defterimiz bulunmakta. Burada ise aldığımız coin'i daha yüksekten satmak için emir verebilir veya daha düşükten tekrar alabilmek için emir verebiliriz. Bu emir defteri bizim için çok faydalıdır. Bunun sayesinde çok fazla kazanç elde edebiliriz. Şimdi gelelim Cocos Coin'in alımını veya satımını yapmaya. Ben elli dolarlık Cocos Coin almak istiyorum. Alım yaparken güncel değere bakıyoruz. Şu an güncel değerimiz bir virgül kırk iki seviyelerinde. Bu güncel değerin biraz daha üzerinden fiyat veriyoruz. Biraz daha üzerinden fiyat vermemizin sebebi ise anında bir alış işlemi gerçekleştirmek için. Aynı şekilde satım yaparken de bunu uygulayacağız. Ben yetmiş dolarlık da Cocos Coin satmak istiyorum. Yine güncel değere bakıyoruz. Güncel değerimiz yine bir kırk iki, bir kırk üç seviyelerine çıktı şu an gördüğünüz gibi. Hemen alım yapacağımız zaman bu sefer de daha fazla değil de güncel değerin biraz daha altından fiyat veriyoruz. Bu da anında bir satış işlemi yapmamızı sağlayacaktır. Bunları yaptıktan sonra al ve sat butonuna tıklayıp işlemimizi tamamlıyoruz. Ardından üst tarafa gelip cüzdan kısmından Funds Overview'a tıklayarak güncel bakiyemizi ve yaptığımız işlemleri görebiliriz. Evet arkadaşlar, bir de size hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an Discord grubumuzu ve Telegram kanalımızı kurmuş bulunmaktayız. Bu Discord ve Telegram grubumuza katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Sohbet odasında birbirimize sohbet edebiliriz. Bizlere çekmemizi istediğiniz coinleri söyleyebilirsiniz. Aynı şekilde Telegram grubuna katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Kısacası hepimiz birbirimize yardımcı olabiliriz. Bu Telegram ve Discord kanalımızın linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu ve bunun gibi coin alım satım videoları gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.